Hayatın en değerli dersleri bazen en beklenmedik anlarda ve en sıradan görünen insanlardan gelir. Bu hikaye, zenginliğin ve gücün verdiği kibirle körleşmiş bir adamın çaresizlik anında karşılaştığı küçük bir mucizeyi anlatır. Bir çocuğun saf yüreğinden doğan karşılıksız iyiliğin nasıl olur da bir adamın tüm hayatını değiştirebileceğinin hikayesini göreceksiniz. Şimdi hikayeye geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Mehmet Yavuz'un baş parmağı direksiyonun üzerinde sabırsızca tempo tutuyordu. Yaklaşık 70 yaşlarındaki bu varlıklı iş insanı gümüş rengi Mercedes'inin içinde yalnız başına oturuyordu. Klimalar son ses çalışmasına rağmen yaz sıcağının etkisi İstanbul'un dışındaki bu ıssız yolda hala hissediliyordu. Mehmet Bey hayatını finans sektörüne adamış emekli ve zengin biriydi. Her şeyin kendi lehine gitmesine alışkındı. Ama o gün şehirden uzaktaki konforlu villasında değil, ıssız bir yolda lastiği patlamış arabasının içinde çaresiz kalmıştı. Birkaç kez yol yardımı aramaya çalıştı ancak cep telefonunda sinyal yoktu. Derin bir iç çekti ve beklemekten başka çaresi olmadığını kabullendi. Tam o sırada yoldan kendisine doğru yaklaşan bir figür gördü. Üzeri solmuş bir tişört ve yıpranmış spor ayakkabılar giymiş 13-14 yaşlarında genç bir çocuk kararlı adımlarla ona doğru geliyordu. Çocuğun gözleri araca dikkatle baktıktan sonra Mehmet Bey'e kibar ama kendinden emin bir şekilde başını salladı. "Lastiğiniz patlamış amca," dedi sakin ve ölçülü bir sesle. Mehmet Bey garip bir rahatlama ve endişe karışımı duyguyla cevap verdi. "Evet, öyle oldu. Burada telefonum da çekmiyor. Yardım çağırmayı denedim ama olmuyor." Çocuk hafifçe gülümsedi. "Ben yardım edebilirim," dedi. Hiç tereddüt etmeden diz çöküp lastiğin yanına geçti. "Geçen yaz dedem bana lastik değiştirmeyi öğretti. Stepneniz var mı?" Mehmet Bey arka bagajı işaret etti. Çocuk bagajı açtı. Gerekli aletleri çıkardı ve işe koyuldu. Hızlı ve kendinden emin hareketlerle çalışıyordu. Bu güven yaşına göre oldukça olgundu. Mehmet Bey orada dururken uzun zamandır hissetmediği bir tevazu duygusu içine doldu. Çocuğa karşılık olarak bir şey vermek istedi ama çocuk başını bile kaldırmadan işine odaklanmıştı. Birkaç dakika sonra çocuk ellerini pantolonuna silerek geri çekildi.
"Tamamdır, işiniz bitti," dedi hafif ve memnun bir tebessümle. Mehmet Bey cüzdanına uzandı. Birkaç banknot çıkardı ve çocuğa doğru uzattı. "Al bunları, çok teşekkür ederim, gerçekten çok makbule geçti." Ama çocuk bir adım geri çekildi. Nazikçe elini kaldırdı. "Teşekkür ederim amca ama gerek yok. Yardım etmekten memnun oldum," dedi. Mehmet Bey elinde hala banknotlar varken çocuğun arkasını dönüp yavaşça yolda uzaklaşmasını izledi. Bu kısa karşılaşma onu derinden etkilemişti ama nedenini tam olarak çözememişti. Aracına bindi, cüzdanını tekrar yerine koydu ve dikiz aynasından çocuğun silüeti gözden kaybolana kadar baktı. Arabasını sürerken aklı hep o çocukta kaldı. O çocukta parayla ya da ayrıcalıkla değil, çok daha derin bir yerden gelen sessiz bir onur ve özgüven vardı. O akşam lüks evinin çalışma odasında deri koltuğuna oturmuştu. Duvarları kitaplarla dolu odada çıt çıkmıyordu. Sadece köşedeki eski saat sessizce tık tak ediyordu. Yanındaki masada özenle hazırlanmış akşam yemeği, ızgara et ve kuşkonmaz hiç dokunulmamış duruyordu. Mehmet Bey hala o çocuğun yolda yürüyüp kaybolan görüntüsünü aklından çıkaramıyordu. Mehmet Bey'in hayatı boyunca binlerce insanla yolu kesişmişti. İş ortakları, çalışanlar, yatırımcılar. Bu ilişkilerin hepsi pazarlık, beklenti ve anlaşmalar etrafında dönerdi. Hep bir karşılık, bir bedel ya da bir çıkar olurdu. Ama o çocuk, o yabancı çocuk ona sadece iyilik olsun diye yardım etmişti. Başka hiçbir sebep yoktu. Mehmet koltuğuna yaslanıp elindeki viskiden bir yudum aldı. Çocuğun yüzündeki o güven dolu gülümseme gözlerinin önünden gitmiyordu. Üzerindeki eskiyen ayakkabılar, solmuş tişörtü, ellerindeki toz, hepsi bir hikaye anlatıyordu. Ama tüm bunlara rağmen çocukta günümüzde çok nadir bulunan bir dürüstlük ve samimiyet vardı. Ertesi sabah Mehmet Bey dayanamadı. O çocuğu bulmak istiyordu. Nedenini bilmiyordu ama içinde yarım kalmış bir şeyler hissediyordu. Belki vicdanı, belki minnettarlığı, belki de sadece merakıydı. Ama ne olursa olsun kendini yine aynı yolda araba sürerken buldu. Gözleri o çocuğu aramak için ufukta geziniyordu. Saatlerce uğraştı. Benzin istasyonlarında, küçük lokantalarda durdu. İnsanlara sordu. "Genç bir çocuk gördünüz mü? Yaklaşık 13-14 yaşlarında yardımsever biri." Çoğu kişi omuz silkti ya da başını iki yana salladı. En sonunda küçük bir kasabanın yol kenarındaki mütevazı bir kahve dükkanında yaşlı bir kadın tezgahta ellerini önlüğüne silerken konuştu. "Anlattığınıza bakılırsa bu çocuk Mustafa olabilir," dedi gülümseyerek.
O hep yardım eder insanlara. Harlan mahallesinde oturur. Harlan diye mırıldandı Mehmet Bey, aklına not etti. Çok teşekkür ederim. Harlan mahallesi arabayla yaklaşık bir saat uzaklıktaydı. Yolu oldukça güzel ve manzaralıydı ama Mehmet neredeyse etrafına bakmıyordu. Aklında sadece sorular vardı. Bu çocuk nasıl bir hayat yaşıyordu? Onu böyle güzel yetiştiren nasıl bir ailesi vardı? Harlan'a vardığında mahalle sessizdi. Mütevazı evler ve küçük dükkanlar arasında birkaç kişiye sordu. En sonunda ona mahallenin biraz dışında küçük bir evin yolunu tarif ettiler. Ev eski ama bakımlıydı. Ahşap verandası ağırlıktan biraz çökmüş görünüyordu. Mehmet arabasını park etti. Kapıyı çalmadan önce bir an tereddüt etti. Ne söyleyeceğini bile bilmiyordu. Derin bir nefes aldı ve kapıyı çaldı. Kapıyı yaklaşık 40 yaşlarında yorgun ama sıcakkanlı bakışlara sahip bir kadın açtı. Gözleri dikkatle ve merakla Mehmet'i süzdü. "Size nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu nazikçe. "Merhaba," dedi Mehmet, boğazını temizledi. "Rahatsız ettiysem affedin ama galiba dün oğlunuz Mustafa ile tanıştım. Lastiğim patlamıştı ve bana yardım etti." Kadının yüzü bir anda yumuşadı, gülümsedi. "Bu kesinlikle bizim Mustafa'dır. O her zaman insanlara yardım eder," dedi gururla. "Ben de ona düzgünce teşekkür etmek istedim," dedi Mehmet. "Dün ona bir şey vermek istedim ama kabul etmedi." Kadın başını salladı, kapıyı biraz daha açtı. "O dışarıda, bahçede, isterseniz bekleyin." Mehmet içeri adım attı. Evdeki eşyalar eski ama tertemizdi. Duvarlarda aile fotoğrafları ve belli ki çocukların çizdiği renkli resimler asılıydı. Duvarda asılı olan çizimler belli ki Mustafa'nın daha küçük yaşlarda yaptığı resimlerdi. Burası, Mehmet Bey'in kendi gösterişli, pahalı sanat eserleri ve kusursuz yüzeylerle dolu evinden çok farklıydı. Ama bu evde bambaşka bir sıcaklık, daha gerçek ve samimi bir yaşam hissi vardı. Kadının ardından arka bahçeye doğru yürüdü. Mustafa bahçede eski bir çitin tamirini yapıyordu. Kafasını kaldırdı, Mehmet Bey'i görünce şaşırdı. "Merhaba, amca," dedi ellerini pantolonuna silerken. "Siz burada ne yapıyorsunuz?" Mehmet hafifçe gülümsedi. Kendini garip şekilde heyecanlı ve biraz da tedirgin hissediyordu. "Sana bir kez daha teşekkür etmek istedim," dedi. "Gerçekten yardıma çok ihtiyacım vardı ve sen hiç düşünmeden yardım ettin. O anı aklımdan çıkaramıyorum." Mustafa omuz silkti. Yüzü samimi ve rahattı. "Önemli bir şey değildi ki," dedi doğal bir ifadeyle. Ama Mehmet Bey için çok önemliydi ve bunu mutlaka göstermek istiyordu. Mustafa çite yaslandı. Bakışları bir anlığına Mehmet'in üzerinde durdu. İkisi de bir süre sessiz kaldı. Çocuğun sakinliği Mehmet Bey'i biraz huzursuz etti. Sanki yargılanıyormuş gibi hissetti.
Sanırım sen bunun ne kadar büyük bir şey olduğunu tam olarak anlamıyorsun, dedi Mehmet, sessizliği bozan ilk kişi olarak. İnsanlar genelde tanımadıkları birine hiçbir şey beklemeden yardım etmezler. Mustafa başını hafifçe yana eğdi. Mehmet'in sözlerinden biraz şaşırmış gibiydi. Ama ben öyle bakmıyorum, dedi. Birine yardım edebilecek durumdaysam neden etmeyeyim? Mehmet, çocuğun bu sade mantığı karşısında hayran kaldı. Gözleri Mustafa'nın arkasındaki bahçeye kaydı. Çitin bazı yerleri farklı türde tahtalarla onarılmıştı. Çimenler yer yer seyrelmişti. Arka tarafta zincirleri paslanmış ve biraz eğilmiş eski bir salıncak vardı. Bu ailenin çok imkanı olmadığı belliydi ama sahip olduklarıyla en iyisini yapmaya çalışıyorlardı. "Senin çok güzel bir kafan var oğlum," dedi Mehmet içtenlikle. "Annen seninle gurur duyuyordur." Mustafa gülümsedi ve başını yana çevirerek eve baktı. "Annem çok çalışır, ben de elimden geldiğince ona yardım etmeye çalışıyorum." Mehmet Bey bir süre sessiz kaldı. Çocuğun sözleri onu derinden etkiledi. Kendi çocukluğunu hatırladı. O da benzer bir evde büyümüştü. Annesi ve babası sürekli çalışırdı. Ona azimle çalışmayı ve dürüstlüğü öğretmişlerdi. Ama yıllar geçtikçe o değerleri unutmuştu. Sadece para ve statü peşinde koşmuştu. Şimdi bu mütevazı bahçede içini nostalji ve pişmanlık dolu bir duygu kapladı. "Senin ve ailenin bir ihtiyacı için elimden geleni yapmak isterim," dedi Mehmet sonunda. Mustafa'nın yüz ifadesi ciddileşti. Dikkatli ve temkinli bir bakışla "Biz iyiyiz amca," dedi. "Bize bir şey gerekmez." Mehmet başını salladı. "Bu bir ihtiyaç meselesi değil. Bu doğru olanı yapmakla ilgili. Sen bana yardım ettin. Ben de bunu karşılıksız bırakmak istemiyorum." Tam o sırada Mustafa'nın annesi ellerini kurularken verandaya çıktı. "Mustafa, hadi oğlum içeri gel de yemeğe oturmadan önce bulaşıkları hallet," diye seslendi. Sonra gözleri Mehmet'e çevrildi. "Buyurun, siz de bize katılmak ister misiniz? Çok özel bir şey değil ama lütfen." Mehmet bir an tereddüt etti. Bu tür davetlere alışık değildi. Ama kadının sesindeki içtenlik onu geri çevirmesine izin vermedi. "Memnuniyetle," dedi ve onların ardından eve girdi. İçeride mutfak, mis gibi taze ekmek ve kızarmış sebze kokuyordu. Masa küçüktü. Etrafındaki sandalyeler farklı farklıydı ama özenle hazırlanmıştı. Mehmet, üzerinde dik durduğu pahalı takım elbisesiyle o sandalyeye otururken kendini garip ve yabancı hissetti. Mütevazı evin sade ortamında Mustafa ellerini lavaboda yıkadı ve sofraya oturdu. Yüzündeki o sıcak gülümseme yemek boyunca hiç kaybolmadı. Mehmet Bey kendini bir anda sohbetin içinde buldu.
Mustafa okulundan, arkadaşlarından ve ileride mühendis olma hayalinden bahsediyordu. Annesi de mahalleden, komşuluk ilişkilerinden, insanların birbirine nasıl destek olduğundan söz etti. Her cümlesi içinde sessiz ama derin bir gurur taşıyordu. Mehmet Bey dikkatle dinliyordu. Yıllardır hissetmediği bir sıcaklık vardı bu evde. Kendi gösterişli malikanesiyle kıyaslayınca orası ona soğuk ve boş gelmeye başlamıştı. Oysa burada küçük bir masa etrafında gerçek bir bağ, samimiyet ve mutluluk vardı. Yemekten sonra sofrayı toplarken Mehmet Bey, Mustafa'nın annesine dönüp içtenlikle söyledi, "Onu çok güzel yetiştirmişsiniz. Çoğu insanda olmayan bir kalbi var onda." Kadın gülümsedi. Gözlerinde minnet dolu bir parıltı vardı. "Teşekkür ederim. O iyi bir çocuk ama kolay olmadı. Zor günlerimiz oldu. Bu yüzden küçük şeylerin değerini öğrendik." Mehmet başını salladı. Aklında düşünceler uçuşuyordu. Bu ailenin ona fark ettirdiği şeyleri ve hissettirdiği duyguları unutmamaya kararlıydı. Onlara karşılık vermek istiyordu çünkü bu aile ona uzun zamandır unuttuğu gerçek değerleri hatırlatmıştı. O gün evden ayrılırken içi tarifsiz bir netlik ve huzurla doluydu. Arabasına bindi ve malikanesine dönerken planlar yapmaya başladı. Bu bir yardım meselesi değildi. Bu, o çocuğun iyiliğine ve bu ailenin gösterdiği duruşa duyduğu saygıyı gösterme meselesiydi. Mustafa ve annesi yıpranmış çitlerden ve eski mobilyalardan daha fazlasını hak ediyorlardı. Onlar her gün sergiledikleri güç ve sabır için takdiri hak ediyorlardı. Ertesi sabah Mehmet Bey telefonun başına geçti. Eski iş bağlantılarını, müteahhitleri, tedarikçileri aradı. Öğlene kadar planı hazırdı. Bir hafta içinde Mustafa'nın evinin önünde kamyonlar ve ustalar belirmeye başladı. Mehmet Bey elinde tabletle kaldırımda duruyor, çalışmaları yönetiyordu. Mustafa ve annesi evlerinin önünde şaşkınlıkla olup biteni izliyorlardı. Mustafa'nın annesi gözleri dolarak titrek bir sesle "Bunu yapmak zorunda değildiniz. Biz kendi başımıza da idare ediyorduk" dedi. Mehmet Bey ciddiyetle ona döndü. "Sen sadece idare etmedin, daha fazlasını yaptın. Bana eksikliğini fark etmediğim bir şeyi verdiniz. Lütfen bunun karşılığını vermeme izin verin." Mustafa her zamankinden daha sessizdi. Annesinin yanında duruyor, derin düşünceler içinde etrafı izliyordu. Mehmet Bey dizlerinin üzerine çöktü ve Mustafa'nın gözlerinin içine bakarak konuştu. "Bana bir şey öğrettin Mustafa.
İnsanlara yardım etmek, karşılık beklemeden orada olmak demektir. Ben de şimdi senin yanında olmak istiyorum. Sonraki birkaç hafta boyunca ev tamamen değişti. Sarkan veranda yepyeni ve sağlam bir ahşapla değiştirildi. Çatı tamir edildi. Arkadaki paslı salıncak söküldü. Yerine tertemiz ve güçlü yeni bir salıncak takıldı. Evin içindeki duvarlar boyandı. Zeminler cilalandı. Mutfağa yepyeni beyaz eşyalar yerleştirildi. Başta Mustafa da çalışmalara yardım etmek istemişti. Tahtaları taşımak, etrafı süpürmek için çabalıyordu. Ama Mehmet Bey gülümseyerek ona dönüp, "Senin görevin biraz daha çocuk olmanın tadını çıkarmak," dedi. Yine de Mustafa duramadı. Zaman zaman dışarı çıkıp ustaların çalışmalarını izliyordu. Gözleri onların ölçüm yapmalarını, kesip biçmelerini ve bir şeyler inşa etmelerini hayranlıkla takip ediyordu. Ustalar arasında çalışan, iri yapılı ve sıcakkanlı usta Cemal, Mustafa'nın meraklı bakışlarını fark etti ve onu yanına çağırdı. "Gel bakalım delikanlı, yardım etmek ister misin?" dedi gülerek. Kısa sürede Mustafa aletler hakkında sorular soruyor, ölçümler ve inşaatla ilgili detayları öğrenmeye çalışıyordu. Onun bu heyecanı ve merakı Mehmet Bey'i uzaktan izlerken yüreğini ısıttı. Yıllar sonra ilk defa yaptığı bir şeyin gerçekten anlamlı olduğunu hissediyordu. Kendi çıkarlarının ötesinde başkaları için yapılan bir şey, Mustafa'nın içindeki o enerji ve öğrenme isteği ona gençliğinde sahip olduğu hayalleri hatırlatıyordu. Bir zamanlar kendisi de bu kadar hevesliydi. Ta ki hayat, toplantı salonları ve hisse senetleriyle dolu bir yarışa dönüşene kadar. Bir akşamüstü güneş batmaya yaklaşırken tadilat projesi neredeyse tamamlanmak üzereydi. Mustafa ve annesi verandada durup evlerinin geçirdiği inanılmaz değişime hayranlıkla bakıyorlardı. Mustafa'nın annesi Mehmet Bey'e dönerek boğazı düğümlenmiş bir sesle "Bu artık sadece bir ev değil. Burası bir yuvaya dönüştü. Size nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyorum," dedi. Mehmet Bey başını salladı. Sesi yumuşak ve içtendi. "Aslında teşekkür etmesi gereken benim. Siz bana hayatın ne olması gerektiğini hatırlattınız. Aile bağlarını paylaşmanın değerini, gerçekten önemli olan şeyleri, minnettar olan benim." Son gün geldiğinde adeta bir bayram havası vardı. Komşular gelip yeni yapılan değişiklikleri gördüler. Yüzlerinde sıcak gülümsemelerle, ellerinde küçük hediyeler getirdiler. Ev yapımı ekmekler, reçel kavanozları, saksıda çiçekler, Mustafa'nın kahkahaları yeni yapılan salıncakta sallanırken tüm bahçeye yayıldı.
Arkadaşlarına evin yeni boyanmış odalarını gösterirken içindeki sevinç gözlerinden okunuyordu. Mehmet Bey verandada durdu. Elini yeni yapılmış sağlam korkuluklara dayadı ve etrafındaki manzarayı izledi. Yıllardır böyle saf ve içten bir mutluluk hissetmemişti. Başkalarının mutluluğuna katkıda bulunmak onu en derininden tatmin etmişti. Mustafa'nın annesi yanına gelip elinde buz gibi bir bardak çay uzattı. Gülümseyerek, "Sen yalnızca evimizi onarmadın," dedi sessizce. "Sen bize umut verdin ve biliyorum ki sen de burada kendin için bir şey buldun." Mehmet Bey başını salladı. Çaydan bir yudum aldı ve itiraf etti. "Evet, yıllarımı para, statü ve güç peşinde koşturarak geçirdim. Ama hiçbir şey şu an burada yaşadığım his kadar içimi doldurmadı." Güneş batarken Mustafa da verandaya geldi. Hala enerjik, yüzünde düşünceli bir ifade vardı. "Mehmet amca," dedi yavaşça, "sizin bizim için yaptıklarınızı çok düşündüm. Ben de bir gün başkalarına yardım etmek istiyorum. Tıpkı sizin gibi." Mehmet Bey elini Mustafa'nın omzuna koydu. Gözlerinin içine bakarak, "Sen zaten başladın evlat," dedi. "Senin içindeki iyilik bütün bunları başlattı. O kalbini asla kaybetme." O akşam üçü birlikte verandada oturdu. Gökyüzünün altın sarısından koyu turuncuya dönmesini izlediler. Havanın sıcaklığı aralarındaki bağın verdiği huzurla birleşti. Mehmet Bey gitme vakti geldiğinde Mustafa ve annesi onu arabasına kadar uğurladılar. Mustafa'nın yüzündeki geniş gülümseme ve annesinin gözlerindeki yaşlı tebessüm Mehmet Bey'in hafızasına kazındı. Arabasına bindiğinde şunu anladı. Bu bir son değildi. Tam aksine hepsinin hayatında yeni bir başlangıçtı. Sonraki haftalar yeni değişiklikler getirdi. Mustafa'nın inşaata ve mühendisliğe olan merakı artık tutkuya dönüşmüştü. Mehmet Bey ona usta ekibiyle zaman geçirme fırsatı sundu. Mustafa her detayı öğrenmek için sabırsızlanıyor, her anı değerlendiriyordu. Mehmet Bey ise sık sık Harlan mahallesine dönüyor, artık kendini yabancı gibi değil, o ailenin bir parçası gibi hissediyordu. Yıllar sonra ilk defa gerçekten huzurluydu. Hikayemiz burada bitiyor. Bunun gibi hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.